Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Şimdi şurada mükemmel bir dut ağacı var. Ee, meyvesi çok güzel, şahane. Aynı zamanda bu da kendisi de bir aşı. Ve e, yaklaşık üç yılda bu hale geldi. Yani şu kısımdan, şu kısımdan aşı yapıldı. Ve üst tarafı bu üç yıl veya dört yıl. Şimdi biz buradan aşı kalemi alacağız ve cins değiştirmek istediğimiz bir dut ağacımız var. Hem verimsiz hem de e, lezzeti iyi değil. Beğenmiyoruz yani. Peki hangilerini alabiliriz? Yani aşı kalemi deyince aklımıza ne gelmeli? Örnek veriyorum, şu arkadaşı ele alalım. Şimdi şuradan itibaren, yani şurası bakın, şuradan itibaren geliyor. Bu geçtiğimiz yıl süren bir dal veya daha öncesi. Neden böyle bir şey söyledim? Şimdi arkadaşlar şunlar meyve gözleri. Yani meyve gözü var demek bu geçtiğimiz yıl normal bir sürgün olmuş. Bu yıl için ise meyve gözlerini hazırlamış. Yani bu dal olmaz. Meyve gözü üzerinde olmayacak. Sadece sürgün gözü olacak. Peki bu geçtiğimiz yıl, yani daha bir yaşında olan sürgün hangisi? Tam da aşı kalemi için uygun olan şu. Bakın şu arkadaşımız. Nereden itibaren? Tam şuradan başlıyor ve şöyle yukarıya doğru uzuyor. Kalınlığı da çok güzel, çok hoş. Ve dikkat ederseniz bunun üzerinde meyve gözü yok arkadaşlar. Bu ağacımızdan bu dalımızı alacağız. Hemen alalım. Şu kısımdan tam burada bakın, şu belli oluyor mu? Şöyle yapayım. Evet. Tam bakın şuradan yeni sürgün olmuş değil mi? Geçen senenin sürgünü. Tam buradan şöyle çapraz bir kesimle bu dalı alıyoruz. Neden çapraz bir kesim? Şurada su kalmasın diye arkadaşlar. Yani yağan yağmurlarla burada su kalırsa ne olacak? Burayı dondurma ihtimali çok yüksek. Şunları aldım. Burada yaklaşık kaç tane? altı yedi tane. Hiçbirinde meyve gözü yok ve bu senenin sürgünleri. Başlarını kesmeyeceğim arkadaşlar. Daha fazla su kaybı olmaması için şu baş uçlarını kesmeyeceğim. Ve şimdi bunları nasıl saklayacağız? Hemen onu da gösterelim arkadaşlar sizlere. Şu kestiğimiz kısımları torbanın içine şu şekilde koyuyoruz.
Şöyle toprağın altını yirmi santimetre olacak şekilde toprağını eşiyorum arkadaşlar. Ağacımızın altını, dut ağacımızın altını. Ki daha fazla kalem alacağız ya farklı ağaçlarda. Her ağacınkini kendine ayarladığımızı koyarsak işte aramaya taramaya falan filana gerek kalmaz. Bu hangisiydi vesaire dememize de gerek kalmaz. Şu şekilde bir mezar yaptık. Buraya dallarımızı şöyle koyuyoruz. Şu dışarıda duracak ki bize ipucu verecek. Hazineyi ararken ipucu verecek. Gömüyoruz. Şu şekilde. Toprağın altı Mayıs'a kadar on beş yirmi santimetre altı on derecenin üstüne çıkmıyor. Dolayısıyla siz kendi bahçenizde bir dolap yapmış oluyorsunuz. Bahçeden faydalanmış oluyorsunuz. Bahçeciliğin en sevdiğim yanı da zaten her şeyiyle bahçeden faydalanmak. Olabildiğince şu şekilde kapattık. Yeri de artık belli. Dut ağacımızın dibinde ağaca yapacağımız dut kalemleri var. Şu şekilde muhafazasını sağlamış olduk arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 dikkat edin. Görüşmek üzere.